Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün sizlerle birlikte İyi Pizza Yeni Pizza'nın yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey var. Geçen bölümde hatırlarsanız bir pizzacıdayken bir hırsız bizi tehdit etmişti arkadaşlar. Bakalım o hırsız gerçekten bizim dükkanımızı soydu mu? Bunu görmek istiyorum. Şu an bir şey yok gibi. Hemen görevlerden kazandığım başarımlarımı alıyorum. Ay, bir tane daha vardı sanki. Heh, tamam, bunu da aldım. İşler yolunda gidiyor, bu senin için diyor. Evet, bize borcunu ödedi arkadaşlar. Gerçekten hiç gerek yoktu. Üzerinde hiçbir şey olmayan bir pizza istiyorum. Ne? Evet, hamur mu? Çok pişmiş hamur mu? Bir kere fırınla. Çok garip bir istek arkadaşlar. Gerçekten şok oldum. Hemen iki kere fırınlayalım. Güne yeni başladık arkadaşlar. Bir hırsız tehdidimiz var. Buna dikkat etmeliyiz biliyorsunuz ki. Hemen ilerliyorum. Ve gördüğünüz gibi resmen bomboş bir hamur istedi. Bunu veriyoruz ve gönderiyoruz bu ablamızı. Rica ederim, çok yoruldum gerçekten bu pizzayı yaparken. Soğan üçlüsü, biri sucuklu ne? 3 soğanlı pizza, biri sucuklu. Soğanlı pizza, biri sucuk diyor. Önce soğanları yapıyorum. Hemen şunu yapıyorum arkadaşlar. Fırına atıyorum. Sonra diğerini göndereceğim. Şimdi diğerinde soğan ve sucuk. Evet. Soğan ve sucuk. Hemen bunu yapalım. Sucuğunu da koyuyorum. Bunu da kesiyorum. Bunu da yerleştiriyorum. Ve sonuncu pizzamız da gelmek üzere. Bu da pişti. Hemen kestim ve tamam. Soğan üçlüsü, biri sucuklu hazır. Vay, beni kendine özel aşçı istedi arkadaşlar ama o kadar kolay değil. Merhabalar, ben yarı zeytinli ve soğanlı, yarı sucuklu istiyorum diyor. Yarı zeytinli ve soğanlı, yarı sucuklu. Hemen geliyor. Önce yarı sucuğu koyuyorum, kafam karışmasın. Yarı da zeytinli ve soğanlı.
Tamamdır. Buyurun. Yarı zeytin, soğan, yarı sucuklu pizzamız pişiyor. Hemen bunu hızlı bir şekilde kesme tahtasına alıyorum. Buradan da müşterime veriyorum. Buyurunuz, afiyet olsun. Mükemmel bir pizza olduğunu söyledi arkadaşlar, bayıldı. İki tane bronzlaşmış meyveli... Ne diyorsun kardeşim ya? İki tane bronzlaşmış meyveli ekmek ne ya? Peynir, zeytin, patlıcan. Sos da olsun diyor. Peynir, zeytin, zeytin, patlıcan ve sos. Zeytin, patlıcan ve sos. Hemen geliyor. Zeytin, patlıcan ve sos. Önce bunu koyalım. Hemen kontrol edeyim. Bir kişilik peynir, zeytin, patlıcan, sos. Bir tane peynir, zeytin, patlıcan, sos. Okey. Bu hazır. Bunu kestim. Hemen bunu ikinciye de pişiriyorum. Evet, çok azalıyor çünkü ne yapayım yani, benim fırınım yavaş bir fırın. Yapacak bir şey yok. Fırınımızı geliştirmek için para topluyoruz şu an zaten. Bölümün amacı bu. Bugün fırın geliştirmeye para topluyoruz. Hayatımda hiç yemeğe bu kadar bir müteşekkir olmadım diyor. Çok beğendi arkadaşlar. Biz duvarımızı takmayı unutmuşuz. Bir sucuklu peynirli ve sosisli pizza, bir de sucuklu peynirli ve sosisli. Kardeşim, niye ikisine de aynı şeyi istediğini söylemiyorsun? Sucuklu peynirli sosisli. Bakalım yine emin olalım. Sucuk, peynir, sosis. Evet. Hemen sucukları koydum. Sosisleri koyuyorum. Bunu gönderiyorum. Sıra bunda. Bunun sosislerini de koyuyorum hemen. Bunu da gönderiyorum. Bunu da kesmeye alıyorum. Bence arkadaşlar fırınımızı çok yakında yapabileceğiz ya. Hızlandırabileceğiz ya. Buyurun. Söyle pizza, söyle pizza. Ya ne diyorsun teyze, sen bir git ya. Üf. Arabamda ayı var. En iyisi ben bir soğanlı pizza alayım. Soğanlı pizza geliyor. Hızlı olmam lazım.
Soğanlı pizza çabuk. Bir kişiyi daha almalıyım. Hemen kesmeliyim bunu ve yeni birini daha almalıyım arkadaşlar. Hadi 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 çabuk, gün bitiyor, gün bitiyor. Al, çabuk git, çabuk git. Hemen yeni kişi, yeni kişi. Gelsene. Ay tamam, hemen aldım. Peynir, sosis, mantar, sos. Peynir, sosis, mantar, sos. Peynir, sosis mi demişim? Of ya, yanlış yaptım arkadaşlar. Peynir, sosis, mantar, sos. Kafam karışıyor böyle olunca. Evet arkadaşlar, hemen pizzayı da veriyorum. Ve bugünü de tamamlamaya çok az kaldı arkadaşlar. Bir dahaki bölüme bence artık fırınımızı yenilemiş oluruz diye düşünüyorum. Ve tabii güzel duvarlarımızı da takalım arkadaşlar. Pizza senin kadar güzel. Ay çok teşekkür ederim. Dostum, gelecek için büyük planlarım var. Büyük planlar dostum. Hala dostsuz değil mi? Evet, dostsuz. Gönlünden ne koparsa diyor. O zaman sana sos kopuyor. Çünkü birazcık kızgınım sana. Gidip ayılara pizza vermişsin. Böyle bir şey yapma. Ben sana sen ye diye veriyorum bu pizzayı. Aç olduğun için. Ayıları böyle şeylerle beslemen ne kadar doğru olur ayı için bilemeyiz yani. O yüzden al bakalım. Teşekkür etti. Ve arkadaşlar bugünü de bitirdik. Hemen bakalım karımıza. Sonra duvar kağıdımızı alıp 100 bölümdür takmayı unutmuşuz. Onu da takalım. Evet arkadaşlar, hemen buna bakar mısınız arkadaşlar ya? Taktım. Buna baksam. Ha. Bak kötü oluyormuş ya. Bence iyi ki almamışım bunu. Evet arkadaşlar, seri fırın için 250 dolara ihtiyacım var. Umarım bir sonraki gün bu parayı biriktirebilirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.